Evet arkadaşlar, bugün önemli bir video olduğunu düşündüğüm pratik bir bilgiyi paylaşmak istiyorum. CapCut Video Editör programında fotoğraf alma işi, video içerisinde fotoğraf almayı nasıl yapabiliriz? Öncelikle daha önceden yüklemiş olduğum bir videomuzu sisteme ekliyoruz. Videomuzun boyutları buradan değiştirebiliyoruz. Ben 1.1'e alacağım. Daha net bir şekilde görmek için ve videomuzu buradan çekerek birebir boyutlarına getiriyorum. Sonrasında bu video içerisinde izlediğimiz zaman da bir bölümünü resim olarak almak istiyorum. Onu da daha da net görebilmek için şu aşağıdaki bölümden istediğim şekliyle hızlandırarak getirebiliyorum. Görmüş olduğunuz gibi ileri geri oynatabiliyorum. Öncelikle videonun bu şekilde bir resmini almak istiyorum. Bu halde pause durumunda iken şurada görmüş olduğunuz 3 noktaya tıkladığınızda hareketsiz çerçeveyi dışarıya aktar tuşuna basıyoruz. Bu tuşa bastıktan sonra burada fotoğrafa isim verebiliyoruz ve kaydedeceğimiz yeri belirliyoruz. Masa üstüne kaydet diyorum ve evet, dışarıya burada türlerini, boyutlarını seçme imkanınız olduğunu görüyorsunuz. Dışarıya aktar diyorum ve videom dışarıya aktarıldı. İkinci bir tane daha seçmek istiyorum. Bu defa geminin olmadığı veya arka kısmının göründüğü bu şekilde bir videoyu tekrar seçmek istiyorum. Hakeza aynı şekilde işlemlerimi devam ediyorum. Manzara 2 ismini veriyorum. Aynı dosyaya kaydettiği için tekrar dışarıya aktar diyorum ve dışarıya aktarıldı. Peki gerçekten bütün bunlar oldu mu? Bakalım. Evet, hemen manzara olarak sayfamızın başına geldiğimizde biraz önceki görmüş olduğumuz resmimiz gördüğünüz gibi burada çok net bir film resim olarak çıktı. İkinci resmimize bakalım. O da burada. Video içerisinden kusursuz şekilde resimleri bu şekilde alabiliyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. İyi günler dileriz.